SANKO Holding olarak yenilenebilir enerjiyi önemsiyoruz. Ama en az onun kadar önem verdiğimiz bir konu daha var. Gençliğin enerjisi. Biz enerjimizi bu ülkenin yetiştirdiği gençlerden de alıyoruz.
Biz Ulaş Roket takımı olarak orman yangınlarıyla mücadele için çalışıyoruz.
Onların hayallerinden, heyecanlarından, fikirlerinden, projelerinden, üretimlerine biraz olsun katkı sağlayabilmek için Teknofest'in ana sponsorları arasında yerimizi alıyoruz. Üç yıldır yürütücülüğünü üstlendiğimiz Çevre ve Enerji Teknolojileri Yarışması'nda binlerce öğrenciye ait fikirler birbirleriyle yarıştı. Ödüllü projelerden biri Sabancı Üniversitesi öğrencilerine ait. Geliştirdikleri süper hidrofobik ve yağlanmış ince bir nano kaplama ile rüzgar türbinlerinde buzlanmayı önleyerek enerji verimliliğini arttırırken çevremizi de korumayı hedefliyorlar. Ada ve Zeren de bir diğer çevre dostu projenin sahibi.
Tam olarak kurşunun çevreye ve insan sağlığına verdiği zarara bir çözüm bulmuş olduk.
Geliştirdikleri maddelerle ekosisteme ve canlı yaşamına dost bir alternatif oluşturan ikili, denizlerimizi korumakta kararlı. Bu yarışmanın kaybedeni bizce yok. Katılan ve ortaya bir fikir koyan herkes kazanıyor. SANKO Holding olarak gençliğin enerjisini sonuna kadar destekliyoruz. Yeni fikirler ve projelerle tüm enerjimizi hem ülkemiz için hem de daha iyi bir dünya için kullanıyoruz.